Rusya Federasyonunda limited şirketlerin olağan genel kurul toplantılarının zorunlu olup olmadığı, ne zaman ve nasıl tertip edilmesi gerektiği, toplantı öncesinde nasıl bir hazırlık yapılması gerekeceği, toplantıya kimlerin katılımının gerekeceği gibi temel soruların cevapları videomuzda.
Şirket Genel Kurulu şirketin belli bir yetkinliğe sahip üst yönetim organıdır ve genel kurul toplantıları düzenli veya olağanüstü olabilir ve bazı durumlarda devamsız oylama yani elektronik veya diğer teknik yollarla oylama dahil olmak üzere katılımcıların ortak varlığı olmadan da yapılabilmektedir. Genel kurul toplantısı yürütme organı tarafından toplanır ve firma tüzüğünde belirlenen süre içerisinde yapılır. Bunun dışında şartların öngördüğü hallerde ya da şirketin veya katılımcıların menfaatleri için gerekli olması halinde olağanüstü olarak yapılabilmektedir. Yasanın gereklerine uygun olarak katılımcıların yıllık genel toplantısını yapmak ilk bakışta basit olan zorunlu bir prosedürdür ve ilgili mevzuatın ihlali idari sorumluluk önlemlerini gerektirir ve önemli para cezalarına yol açabilmektedir.
Genel olarak katılımcıların yıllık genel toplantısını düzenleme prosedürü nasıldır?
Genel kurul üyelerinin toplantı hakkında bilgilendirilmesi, genel kurul üyelerinin hazırlanması ve toplanması, genel kurul toplantısının yapılması, genel kurul kararlarının belgelendirilmesi şeklinde birkaç aşamaya ayrılabilir.
Toplantı ne zaman yapılmalıdır?
Genel kurul toplantısı firma tüzüğünde belirlenen süre içerisinde ve yılda en az bir defa yapılmalıdır. Bu konuda dikkat edilmesi gereken en önemli şey yıllık genel kurul toplantısının mali yılın bitiminden sonra en geç 30 Nisan tarihine kadar mutlaka yapılması gerektiğidir.
Yani en geç 30 Nisan'a kadar genel kurul toplantısını mutlaka yapılmasının hukuki bir zorunluluk olduğunu özellikle tekrar belirtmek isteriz. Peki genel kurulu kim toplar?
Genel kurulu yürütme organı ve yönetim kurulu üyeleri toplar.
Katılımcılarının yıllık toplantılarının düzenlemek ve hazırlamak için ne yapılması gerekir?
Her şeyden önce toplantının genel kurul üyelerine en geç 30 gün önce bildirilmiş olması gerekir. Bu süre firma tüzüğünde ayrıca belirtilmiş ise tüzükte belirtilen süreye uyulur. Kurul üyelerine bildirim resmi mektup ile belirttikleri adreslerine ya da firma tüzüğünde ayrıca belirtilmiş ise tüzükte belirtildiği şekilde yapılır. Bildirim toplantının zamanı, yeri ve önerilen gündem bilgilerini içermelidir.
1. Yıllık rapor. 2. Yıllık faaliyet raporlarının ve yıllık bilançoların denetim raporu.
3. Şirketin yürütme organlarına, yönetim kuruluna ve şirket denetim komisyonlarına aday olanlar ile ilgili bilgi. 4. Şirket tüzüğüne ilişkin taslak, değişiklikler ve eklemeler.
Şirket iç belgeleri ile ilgili projeler.
6. Şirket tüzüğünde belirtilen diğer bilgiler.
Yıllık kurul toplantısı gündeminde hangi konular yer alır?
Yasalar veya tüzük tarafından aksi belirtilmedikçe öncelikle iş alanlarının dikkate alınması, şirket sözleşmesinin onayı, değişiklik ve ilavelerin yapılması, standart sözleşmenin uygulanması, ana sermayenin değiştirilmesi ve benzeri konular toplantı gündeminde yer alabilir.
Alınan kararların noter tasdikli hale getirilmesi şartı, şirketin üst yönetim organı tarafından alınan kararlarının tahrif edilmesini ortadan kaldırmayı amaçlamaktadır. Buna ek olarak mevzuatta tek katılımcının noterlik sertifikasının gerekliliği ile ilgili kararlarının yerine getirilmesine ilişkin bir istisna bulunmamaktadır.